Evet, e, Büyükşehir Belediyesi'nden çıkmadan bir son kahvaltı olayı var.
He, çok güzel. Ben onunla ilgili bir de yazı yazdım biliyorsunuz. Sağ olsun AK Parti Erzurum Milletvekilimiz Sayın Adnan Yılmaz abimizin, o bizim abimiz, biz onu gerçekten ikimiz de çok seviyoruz. Erzurum halkının da ben çok sevdiğini düşünüyorum. Sayın Adnan Yılmaz abimizin e, davetiyle e, Erzurum'daki e, Tavşanlı Park'ın e, orta yerinde, şehrin orta yerinde, göbeğinde bizim haberimiz vardı ya da yoktu yorumlara ayrı şeyler, onlara girmek istemiyorum ama Sayın Adnan Yılmaz vekilimizin davetiyle e, bir sabah kahvaltısı yaptık ve sabah kahvaltısına Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Sekmen de katıldı. Sayın Mehmet Sekmen'le ve Adnan Yılmaz'la, Adnan Yılmaz vekilimizin, Sayın vekilimizin e, gayretleriyle bir bir araya geldik. Bir şehirle ilgili bir konuştuk ve bir kahvaltı yaptık. Sanki Erzurum'da benim ya da Ender Yüncü'nün Büyükşehir Belediye Başkanı'yla kahvaltı yapması, Vali Bey'le öğle yemeği yemesi, Emniyet Müdürü'yle akşam yemeği yemesi ya da herhangi bir üst düzey bürokratla İstanbul'a gitmesi ya da herhangi bir yere gitmesi, tatil yapmasını birileri bana yasaklamış gibi İnternet üzerinden, ismini vermek istemiyorum, işte bir, bir grup, e, efendim bizim bu e, birlik beraberliğimizi, kahvaltımızı bir pazarlık yapılmış, işte ne oluyor, e, şehri mi efendim, şehirle ilgili ne tür pazarlık yaptınız şeklinde saçma sapan bazı yazılar yazdılar. Tabii bu fotoğraflarımızı da çekmişler uzaktan, sanki bir suç işliyoruz.
Keşke gelip yanımızdan yakından çekseydik.
Kaldı ki, hayır kaldı ki yani bize efendim siz bunu yapmışsınız diyen insanlar en adi şekilde iftira etmeyi de biliyorlar. Mesela şöyle yazmışlar. Efendim Mehmet Sekmen'le ilgili bütün haberleri kaldırmışlar. Bizim halbuki sitelerimizden kaldırdığımız herhangi bir haberimiz yok. Bir, iki, Sayın Mehmet Sekmen'le yapmış olduğumuz kahvaltıda yapmış olduğumuz haberlerle ilgili hiçbir şey konuşmadık. Sadece Karadayı konusunun ne olacağıyla ilgili bir soru yönelttik. Onun haricinde nezaket kuralları ölçüsünde davete icabet etmek sünnettir hadisi fehvasınca orada bulunduk, şehri konuştuk. Sağ olsun Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Sekmen de sohbetten sonra gizli saklı bir şey olsa zaten böyle bir şey yapmaz. Bizi Terminal Caddesi'ndeki bir iki okula, okulun bahçesine, hiç görevi olmadığı halde okulun bahçesine yapmış olduğu hizmetleri göstermek üzere beraber gittik. Orada fotoğraflar çekildik ve sonuç itibariyle bunu bizim orada ne konuştuğumuzu Allah şahittir. E, bir, Sayın Adnan Yılmaz şahittir. İki, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Mehmet Sekmen şahittir. Üç, şunu söyleyeyim. İnsanların benimle ilgili, bizimle ilgili saçma sapan dedikodular üretmesi benim için hiç önemli değil. Ee, bu e, Bu tür haberleri yapıp e, sosyal medya üzerinden paylaşan şerefsizin, namussuzun efendim ben ne tür bir insan olduğunu birazdan size anlatacağım. Ama şunu net bir şekilde söylüyorum. Ben vicdanen rahatım. Sayın Mehmet Sekmen ve Sayın Adnan Yılmaz da bizim ne kadar masum, ne kadar temiz, ne kadar şehrini seven, ne kadar milletini, bayrağını, vatanını seven insanlar olduğumuza bir kez daha şahit oldular. Şimdi gelelim Ender kardeşim. Ee, e, Facebook üzerinden gelelim.
Ona gelelim, ona gelelim. Ee, yani o kişiyi Facebook üzerinden yapana gelelim. Ama önce ben şunu söylemek istiyorum. Evet, ben e, gizli bir şey yaptığımıza inanmıyorum. Yapmadık da, yapmayız da. Biz Mehmet Sekmen'in hasmı değiliz. Benim babamı Mehmet Sekmen öldürmedi. İnanıyorum ki Cem Bey'in babasıyla da bir husumeti yok.
Yok, benim babam da eceliyle öldü.
<coughs> Bu şehir istiyor ki hep Mehmet Sekmen'e kötü haberler yapın. Arkadaşlar, beyler, efendiler, biz birilerinin degenekçisi değiliz. Biz birilerinin tetikçisi hiç değiliz. Birileri birilerine para verirken bana sormadılar. Ben birilerinin hakkını savunuyorsam bu benim hemşerilik görevim. Bizim Mehmet Sekmen'le, Adnan Yılmaz'la, Muhyiddin Aksak'la, Fazilet Dağcı Çığlık'la oturup bir yerde sohbet etmemiz kadar daha doğal ve normal bir şey olamaz.
Hayır, kim aldı bu hakkı bizim elimizden yani?
İkincisi, ikincisi şunu söyleyeyim. Bu resmimizi çeken arkadaş öyle gizli çekmiş ki sanki gizli bir şey yapıyoruz. En başta gizliliği sen yapmışsın. Yanımıza gelseydin, çekseydin sana var bizi çekme mi diyecektik? Biz paparazci mısınız? Biz paparazici değiliz. Ama şunu söyleyeyim. O resmi Facebook ortamından, sosyal medyadan paylaşan arkadaşa sesleniyorum. Biz onun kim olduğunu biliyoruz.
Bu işin için yaptığını da biliyoruz.
Bu işi neden yaptığını da biliyoruz.
Ona bu işi yaptıranın da kim olduğunu biliyoruz.
Onun ne kadar renkli olduğunu, renkli bir efendi olduğunu da biliyoruz. Hangi renkte olduğunu da sarı, kırmızı, sarı bir efendi olduğunu da biliyoruz. Sözü Cem Bey'e bırakıyorum.
Şimdi şöyle söyleyeyim. Tabii biz gazeteciyiz. Sonuç itibariyle bize yüzlerce insan istihbarat akıtıyor. İşte Büyükşehir Belediyesi ile ilgili yapmış olduğumuz haberleri say ya da diğer e, haberleri yapmış olduğumuz haberlerle ilgili biz bu istihbaratı birilerinden alıyoruz. Doğru mu? Biz bize istihbarat getiren, bizim haber kaynağımız olan kişileri hiçbir zaman hiçbir yerde deşifre etme taraftarı değilizdir. Hatta benim bir sloganım vardır. Mahkemede de bazen bu sorulduğu zaman söylerim. Derim ki efendim ancak beni Hazreti İsa gibi çarmıha gererseniz ben bu haberi bana kimin getirdiğini söylerim. Ama bazı haber kaynakları vardır ki İşte bu bizim yapmış olduğumuz kahvaltıyı e, Facebook ortamından paylaşan o grubun yöneticisi olan arkadaşımız gibi bazı istihbarat kaynakları vardır ki vermiş olduğu istihbaratların medyaya pompalamış olduğu, Erzurum'daki belli gazetecilere uyduruk maillerle pompalamış olduğu e, birçok istihbaratın bel altı olduğunu ben çok iyi bilirim. Şunu söyleyeyim, bizim bazı istihbarat kaynaklarımız vardır ki yüz ver yüz tane bize istihbarat verdiğinde doksan dokuzu bizde haber konusu olur. Öyle de istihbarat kaynağımız vardır ki bize vermiş olduğu yüz istihbarat karşısı, karşılığında ancak bir tanesini yayınlarız. İşte bizim yapmış olduğumuz kahvaltı ile ilgili haddini aşan, namussuzca, şerefsizce, haysiyetsizce, efendisi için koşup kendisi için avlanan bir insan olduğunu bildiğimiz o şerefsiz insan bize bir yılda bel altı yüz tane haber pompalar ama biz onun atmış olduğu bel altı yüz tane haberden sadece bir tanesini o da araştırarak insanların kişilik haklarına, ailelerine, eşlerine, çoluklarına, çocuklarına, özel hayatlarına müdahale etmediği sürece yayınlarız. Şimdi Erzurum halkı şunu bilsin. AK Parti yöneticileri de şunu çok iyi bilsin. İşte o ismini söylemiyorum buradan çünkü reklam olur. O, onun zaten istemiş olduğu böyle bir reklam. İşte Facebook ortamında bizim bu Mehmet Sekmen ve Adnan Yılmaz'la yapmış olduğumuz kahvaltıyı yayınlayan şerefsiz ve namussuz adamın bunu yayınlamasının ana sebebinin ne olduğunu Mehmet Sekmen de bir düşünmeli, Adnan Yılmaz da bir düşünmeli, Ender Yüncü de bir düşünmeli, Cem Atmaca da bir düşünmeli. Amaç şu, o arkadaşımız bizim orada Sayın Sekmen'le beraber olduğumuzu görünce onun bize vermiş olduğu istihbaratları, onun verdiğini Mehmet Sekmen'e o anda söylediğimizi zannettiği için o korkuyla bu hareketi yaptı.
O korkuyla.
Aslında biz asla öyle bir şey yapmadık, yapmayacağız. Ama şunu söyleyeyim, biz gazeteciyiz. Biz bu işi yıllardır yapıyoruz. Ben yirmi dört yıldır bu işi yapıyorum, yirmi beşinci yılıma gidiyorum. Bana bel altı vurmaya çalışan adamın ben ona ne, nasıl ve ne şekilde cevap vereceğimi ben Allah'ın izniyle çok iyi bilen bir insanım. Şunu söylüyorum, tekraren şunu söylüyorum. AK Parti yöneticileriyle, AK Partili belediye başkanlarıyla, AK Partili milletvekilleriyle ilgili iğrenç iftiraların uyduruk mailinle benim, benim veya Erzurum'daki diğer gazetecilerin mail kutularında silmemişlerse duruyordur. Sen, tekraren söylüyorum, Efendin için koşup kendin için avlanan bir şerefsizsin. Senin yapmış olduğun iş de çok ilginç. Onların hepsini buradan sayacağız, dökeceğiz. Ee, senin o çirkin yüzünü, AK Partili olarak görünmeni, AK Parti yönetici olarak kendini lanse etmeni, sana onu lanse ettirenin kim olduğunu, senin patronunun kim olduğunu, o işleri sana patronunun mu yaptırdığını, senin kendinin mi yaptığını, insanlara iftira ederken, insanların ailelerine, şereflerine, namuslarına, haysiyetlerine fütursuzca saldırırken, biz sana uymadık diye sen bizi pazarlık yaptılar diye lanse etmeye çalışıyorsun. Şunu da söyleyeyim Erzurum, şunu da duysun, sözümü bitireceğim. Velev ki de pazarlık yaptım. Sen kimsin ulan? Ha? Ben kimle nasıl pazarlık yapacağımı, kimle ne şekilde nasıl konuşacağımı senin gibi bir sokak köpeğine mi soracağım?
Evet, bir sokak köpeği. AK Parti İl Başkanı Sayın Fatih Yeşilyurt. AK Parti Genel Başkanı Sayın Ahmet Davutoğlu. Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan. AK Parti çatısı altında olan herkese sesleniyorum. Erzurum'da AK Parti'nin içerisinde rengarenk bir efendi var. Renklere bürünmüş. Biraz sarıya çalıyor. Bu arkadaşımız bir işletmede müdürlük yapar. AK Parti'de yöneticiyim der. Yöneticilik yaptığı iş yerinde AK Partili milletvekillerini, AK Partili yöneticileri bir şekilde kamera kayıtlarıyla, bir şekilde fotoğraflarla fotoğraflayıp basına ve sağa sola sızdırmaktadır. Bakın yine diyorum, bu rengarenk sapsarı efendi hangi yerde çalıştığını hepsini söyleyeceğiz. Ama AK Parti'nin buna bir önlem almasını bekliyoruz.
Kesinlikle buna bir önlem almalı. Bir de şunu söyleyeyim Ender'cim, dikkat edersen orada bir dönem Adnan Yılmaz'la ilgili, bir dönem Fazilet Dağcı Çığlık'la ilgili, bir dönem Cengiz Yavilioğlu ile ilgili, bir dönem Muhyiddin Aksak'la ilgili ara ara kendi efendisinin vermiş olduğu emirler doğrultusunda onun efendisi de kendini o, o da biliyor, o da duyacak. Bu programı zaten izleyen birisi sonuç itibariyle, yani e, tekraren söylüyorum, insanların özel hayatlarıyla fütursuzca uğraşan bu şerefsizin önüne bir şekilde geçmemiz gerekiyor.
Biz gerekli ipuçlarını verdik. Sarıya çalan Efendi Bey. Fazla sarıya çalma.